Gusül abdesti yani boy abdesti, kişinin cünüplük, adet veya lohusalık halinden temizlenmesi için İslam'ın emrettiği özel bir temizliktir. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi kırk üçüncü ayette şöyle buyrulur. Eğer cünüp iseniz iyice temizlenin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de guslün farzlarını ve sünnetlerini öğretmiş, bu temizlikle ibadet öncesi arınmayı tavsiye etmiştir. Gusül abdesti alırken niyet edilir. Niyet ettim cünüplükten temizlenmeye. Daha sonra önce eller yıkanır. Avret mahallesi temizlenir. Ardından sağ elle ağza ve burna su verilerek temizlenir. Sonra üç defa başa, üç defa sağ omuza, üç defa sol omuza su dökülür ve bütün vücuda suyun temas etmesi sağlanır. Guslün farzları üçtür. Bir ağza su vermek, iki buruna su vermek, üç bütün bedeni yıkamak. Eğer bu üçü tam olursa gusül tamamlanmış olur. Gusül abdesti sadece bedenin değil, kalbin de arınmasıdır. Çünkü temizlenmek müminin alametidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Temizlik imandandır. Her gusül hem bedeni hem de kalbi tazeler. Çünkü her yıkanışta insan hem maddi hem manevi kirlerinden uzaklaşır.